Mavi Köşk, Kuzey Kıbrıs ve Orta Doğu'nun en büyük silah kaçakçısı olarak bilinen İtalyan asıllı dünyaca ünlü Paolo Paulides tarafından bin dokuz yüz elli yedi yılında dağların arasında o dönemde yolu bile olmayan ormanlık bir alana inşa edilmiştir. Köşkün mimarı Paulides'in çok yakın arkadaşı, çalışanların ise yakın akrabaları olduğu, ayrıca inşaat bitiminde Paulides'in bütün işçileri yemeğe davet edip zehirleyerek öldürdüğü söylenmektedir. Paulides aynı zamanda dönemin Cumhurbaşkanı olan Makarios'un avukatlık görevini de üstleniyordu. Fakat avukatlık mesleğini silah kaçakçılığını gizlemek için yapıyordu. Sanata düşkünlüğü ile bilinen Paulides'in evinin hemen her yerinde paha biçilemez tablolar, şarap dolapları, İran halıları gibi sanat eserleri de bulunmaktadır. İçeride dikkatinizi çekecek olan eserlerden bir tanesi de Meryem Ana tablosudur. Tablonun özelliği ise odanın neresinden bakarsanız bakın ellerinin, ayaklarının ve gözlerinin size dönük olmasıdır. Bu tablodan dünyada sadece dört adet olduğu bilinmektedir. Köşke girdiğinizde sizi ilk olarak çalışma odası karşılıyor. Paulides tarafından kullanılan tüm çalışma masaları duvara sıfır konumundadır. Yaptığı iş sebebiyle sürekli ölüm korkusuyla yaşayan Paulides sırtını hep duvara dayamıştır. Çalışma odasında bulunan koltuk bir buçuk saatten fazla oturulduğunda iyice sertleşip çalışanın yorulup uyumasını engelleyecek şekilde tasarlanmıştır. Sarı Oda. Çocuk misafirler için dizayn edilmiş olan Sarı Oda'da her şey çocukların kullanılabilecekleri boyutta dizayn edilmiştir. Diğer özelliği ise köşke sonradan dahil edildiği için depremden etkilenmiyor olmasıdır. Deprem anında oda köşkten ayrılır ve çocukların enkaz altında kalma riski azalır. Bu odaya dışarıdan bakıldığında ayrı bir bölüm olduğu apaçık görülebilir. Kırmızı Oda. Mafya toplantılarının yapıldığı odadır. Bu odada dört kişilik bir masa bulunmaktadır. Kararları açıklamak için oturduğu tek kişilik bir koltuğu bulunmaktadır. Yatak odası. Yatak odasında iki pencere bulunmaktadır. Yatağa uzanıldığında soldaki pencereden güneşin doğuşu, sağdaki pencereden ise güneşin batışı izlenmektedir. Yatağın başlığının hemen arkasında gizli bir bölme bulunmaktadır ve bölmenin nereye çıktığı hala bilinmemektedir. Ayrıca bu odada dokuz parçalı bir ayna bulunmaktadır. Aynanın önünde ibadet ederken bu ayna sayesinde oda üç yüz altmış derece görülebilmektedir. Anlatılanlara göre Paulides yatmadan önce havuza doğru bakan pencereden aşağı elma atar ve o geceyi elmayı yakalayan kadınla birlikte geçirirmiş. Taverna.
Tavernanın içinde her odanın rengine göre masa bulunmaktadır. Kırmızı masaya genelde düşman olduğu insanları oturtur, kendi oturduğu masanın arasına ise çocukların oturduğu masayı koyarmış. Tavernanın içinde bulunan özel et pişirme makinesi hala çalışmaktadır. Bahçe bölümü. Bahçe bölümünde bin bir çeşit ağaç ve on üç fiskiyeli havuz bulunmaktadır. Bahçede bulunan en ilginç yerlerden bir tanesi de kendi sesinizin yankılandığı Paulides'in mahkemelere hazırlandığı alandır.